Bir alım yapacaksanız kademeli alacaksınız. Satacaksanız kademeli satacaksınız. Benim 300 bin liram var, hemen alıyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle almak yok. Ne kadar? En fazla 100 bin. Anlaştık mı? Ya düşersin? Değil mi? Elimizde garanti kağıdı var mı? Düşmeyeceğine dair. Yok. Ne yapacağız? Sonra tekneye uyacağız. Bakacağız. Düştükten sonra, bakın mesela şu bir düşüş mü? Evet. Ama daha da devam ediyor. Demek ki neymiş? Düşüşün bittiğini görmemiz gerekiyormuş. Şurası gibi. Düşüşün bittiğini gördük. Yine düşmüş mü? Yine düşmüş bakın. Ama 300 bin liralık bir portföyünüzün tamamıyla almadığınız için ne yapıyorsunuz? Buradan tekrardan yukarı çıkmasını takip edebiliyorsunuz. Bu nedenle kıymetli izleyenler, kademeli alıyorsunuz, kademeli satıyorsunuz.